Merhaba sevgili yol arkadaşım, hoş geldin. Şu an belki yürüyorsun, belki evde dinleniyorsun, belki de sadece zihnindeki sesleri biraz susturmak için buradasın. Nasıl olursan ol, bu an çok değerli. Çünkü her değişim önce sessiz bir fark edişle başlar. Kendim için bir şey yapmak istiyorum. Bugün beraber hayallerin mutfağına adım atıyoruz. Hayallerin nasıl gerçeğe dönüştüğünü konuşacağız. Çok sade, çok içten bir yolculuk olacak. Hedef, küçük adımlar ve gerçekleşen hayaller. Sana söz veriyorum. Bu bölümün sonunda artık nereden başlayacağımı biliyorum diyeceksin. Hadi başlayalım. Hedef, sana yön veren pusula. Hayatında hiç ne yapacağımı bilmiyorum dediğin bir an oldu mu? O anlarda insan kendini savunmasız hisseder çünkü yön yoktur. Hedef zihin için kuzey yıldızıdır. Nereye bakacağını, nereye yürüyeceğini söyler. Hedefin olduğunda enerjin dağılmaz, yön bulur, zamanını daha bilinçli kullanırsın. Kararsızlık azalır, boşa gidiyormuş hissi kaybolur, hayatın anlam kazanır. Hedef şu anki adımını netleştirir. Şimdi kendine yumuşakça sor. Ben gerçekten ne istiyorum? Bir cümleyle ifade edebildiğin her hedef yola çıkmaya hazır demektir. Ama tek başına hedef yeterli değildir. Onu ayakta tutan şey nedenidir. Hadi oraya geçelim. Bir hedefi ayakta tutan şey onu neden istediğindir. Çünkü iç motivasyon dış etkenlere göre çok daha güçlüdür. Bir hedef koyduğunda kendine şunu sor. Bu benim için neden önemli? Bu bana ne hissettirecek? Bu hedef hayatıma hangi duyguyu getirecek? Aslında hepimiz hedefin kendisini değil, sonunda hissedeceğimiz duyguyu ararız. Örneğin İngilizce öğrenmek değil, özgürce iletişim kurabilmek. Spor yapmak değil, güçlü hissetmek. İş bulmak değil, güvenli hissetmek. Şimdi gözlerini kapat ve hayal et. Hedefin gerçekleşti. Kendini nasıl hissediyorsun? İşte neden tam olarak orada. O duyguyu bulduysan, şimdi hedefin hayatına uyumlu mu buna bakalım. Bir hedef seni geliştirebilir. Evet. Ama hayatındaki diğer alanlara da saygı duymalıdır. Doğru hedef seni zorlar ama tüketmez. Dönüştürür ama yıkmaz. Hayatın ritmini bozmadan ilerler. Eğer hedefin günlük düzenine uymazsa başlamak kolay olabilir ama devam etmek zordur. Bu yüzden kendine sor. Bu hedef hayatımın neresine oturuyor?
Enerjime, zamanına, bütçeme uygun mu? Sürdürülebilir mi? Cevap içini rahatlatıyorsa güzel yoldasın. Şimdi hedefi daha gerçek ve görünür hale getirelim. Hayal uçar gider. Somutlaştırılmış hedef ise zihne tutunacak bir dal verir. Bir gün başlarım. Belirsizdir. Salı günü başlıyorum. Nettir. Somutlaştırmak başarıyı görünür kılar, takip etmeyi kolaylaştırır, zihne güven verir. Örneğin, kitap okumak istiyorum demek belirsizdir. Her akşam 10 sayfa okuyacağım demek somuttur. Şimdi kendine sor. Bugün atacağım ilk küçük adım ne? Ve işte o küçük adım hayalin uyanmasıdır. Şimdi büyük hedefi lokma lokma hale getirelim. Zihin büyük hedefleri görünce korkabilir. Ama küçük adımlar güven verir. Bu yapılabilir. Hedefi parçalara ayırmak ertelemeyi azaltır, özgüveni arttırır, ilerlemeyi hızlandırır, başarı duygusunu çoğaltır. Bir dağa çıkıyoruz ama durakları ekleyerek. Hemen şimdi 3 küçük adım yaz. Bugün yapacağın tek bir küçük adım. Bu hafta ilerleteceğin bir adım. Bu ay tamamlayacağın bir adım. Sadece ilk adımı yap. Çünkü yol yürüdükçe şekillenir ve şimdi en kritik noktadayız. Başlamak. Birçok insan hazır hissettiğimde başlarım der. Ama gerçek şudur. Hazır hissettiğinde değil, başladığında hazırsın. Adım atınca kendine güven artar, yeni kimliğin doğar, enerji yükselir, hayat evet demeye başlar. Zihin bazen korkutabilir. Ya olmazsa? Sen de karşılık ver. Ya olursa? Şimdi kendine söyle. Bugün hedefim için bir adım atıyorum. Bir adım bir hayatı değiştirebilir. Şimdi o adımı kutlamayı unutmayalım. Kendini ödüllendir. Yolculuğun keyfini hisset. İnsan sadece sonuca değil, ilerlediğini hissetmeye ihtiyaç duyar. Küçük başarıları kutlamak motivasyonu artırır, beyne devam et mesajı verir, yolculuğun keyfini yükseltir. Ödül büyük olmak zorunda değil. Bir kahve, bir mola, bir gülümseme, belki sadece aferin bana. Bugün kendine sor. Bu çabam için kendime nasıl teşekkür ediyorum? Sen değer verdikçe adımlar da güçlenir. Tüm bu adımlar ne sağlar? Kendine güvenin artar. Zamanını daha bilinçli kullanırsın. Erteleme azalır. Önceliklerin belirginleşir. Hayat senin kararlarınla şekillenir. Ve en güzeli, hayaller gerçeğe dönüşmeye başlar.
Sevgili yol arkadaşım, bugün içindeki ışığa bir adım daha yaklaştın. Hedefini netleştirdin, nedenini hissettin. Hayatına uyumunu gördün, somutlaştırdın, küçük adımlara böldün ve başlamaya niyet ettin. Şimdi derin bir nefes al ve içinden geçir. Bugün başlıyorum. Çünkü bazen bir hayat sadece bir küçük adımla değişir. Bir sonraki bölümde yine yanında olacağım. O zamana kadar bugün attığın o küçük adımı kutlamayı unutma.